Bakın anlattım, anlatıyorum, tekrar söylüyorum. Haber kaynağı 4'tür. Haber kaynağı 4. 1. KURAN. Bismillah. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hudeybiye'den dönüyor hocam. Mekke'ye sokmuyorlar. Hudeybiye anlaşması Mekke'den dönüyor. Mekke kalmış 30 kilometre. Geri dönüyor. Allah-u Teala Cebrail'i gönderiyor. İnna fetahna leke fethan mubina. Seni apaçık bir fetihle müjdeledi Rabbin diyor. Fetih olacak bak. KURAN söylüyor. İkinci haber kaynağı ne? Sünnet. Letuftahannel Konstantiniyetu feleniyame emiru emiruha ve leniyamel ceyşü zâlikel ceyş. İstanbul bir gün fetholunacaktır. Onu fetheden kumandan ne güzel kumandan, onun askerleri ne güzel asker. İkinci haber kaynağı ne? Sünnet. Birinci haber kaynağı vahiy, KURAN, sünnet. Üçüncü haber kaynağı ne? Üçüncü haber kaynağı Evliyaullah'a gelen ilham. Akşemseddin Hazretleri 15-16 yaşlarında bir köse, daha bıyıkları terlememiş, Fatih Sultan Mehmet Han beşikte yatan 1,5 yaşında çocuk. Baba 2. Mehmet diyor ki Akşe'ye, Hacı Bayram-ı Veli'ye 100.000 kişilik bir ordu kuracağım efendim. 100.000 kişiyi doyurmak o kadar zor. Bu orduyu beslemek, bir araya getirmek 100.000 kişi hocam ya. Yani 21 gün sürdü değil mi muhasara? Ya 25 gün. Ya düşün hocam, 100.000 kişiye birer simit ısmarlasan yiyecek de bu adamlar. Birer simit kaç para simit? 2 lira mı? 1 lira olsun. 100.000 kişi. İkinci gün. Üçüncü gün. Simitle mi asker harp edecek <laughs> Semih? Asker harp edecek. Orta karar bir yemek kaç para? 20 lira. 100.000 kişi 2 milyon. Bugünkü parayla. 2 sıfır koymayacağım. Bir sıfır koymayacağım. 2 ile çarpacaksın 2 milyon. 2 milyon TL. Bir günde yiyecek para hocam bu. Yani 3 öğün yemek versen 20 liraya mal etsen yani. Maşallah da yiyorlar onlar. Ya kolay bir iş mi?
Sultan 2. Mehmet'e, 2. Murad'a diyor ki Hacı Bayram Veli, evlat diyor, hiç kıpraşma yerinden, Fetih bu bebek Mehmet'le, 2. Mehmet'i söylüyor. Bu bebek Mehmet'le bu köse öğrencim Akşemseddin'e nasip olacak diyor. Nereden söylüyor bunu? YouTube'da. <laughs> Bu Evliyaullah'a gelen ilham. 3. Bu. Üçüncüsü neydi? Evliyaya gelen ilham. Dördüncüsü ne? Asaf'ın yaptığı. Asaf kim? Süleyman Aleyhisselam'ın veziri. Belkıs'ın tahtını getirdi. Evliya değil. Ne bu? Feris, feraset sahibi mümin. Hazreti Ömer gibi. Ey Sariye, dağa çekil, dağa çekil. Feris mümin. Evliya mı? Evet. Ama velayet noktasında adı anılan Abdülkadir Geylani gibi değil. Feris mümin. Firaset sahibi mümin. Müminin feraseti. 4. Bunun dışındaki haber Kur'an-ı Kerim'de 3 surede Allah-u Teala şeytan fısıltısı diyor. Duyuyor mu Mehmet Almiya? Metafizik falan yok. Bunlar hepsi cinci. Palavra. Söyle annenin adını Ayşe. Söyle babanın adı Süleyman. Senin adın ne? İbrahim. Doğum tarihi 1962. Olsun söyleyeyim ya. Kaç tane vardır hocam? Kaç tane Süleyman olur? Mesela benim de mesela. Hocam 2 tane ise bu. Nadir. Adamın adı Nadir. Annesinin adı efendim Nadire, babasının adı Ender. Denk gelir mi bu kadar? Ben şimdi Hamail yazıyorum, muhabbet şey görüyorum işte. Adamın adı efendim söyleyeyim annesinin adıyla kaynanasının adı aynı. Denk getirsen denk gelmez. İkisi de Kevser. Ya. O yüzden 2 tane varsa aynı senede doğmuş. Karışır ya. Neye göre bakıyor? Kesinlikle inanmayınız hocam. Metafizik falan filan hikaye. Bunlar cin ayak oyunu. Ne güzel hacamat. Harika bir şey. Hacamata gitmiş. Aferin. Hacamat yapmış. Tebrik ederim. Bir amca hacamat yap, bir teyze hacamat yapmış. Ne güzel. Ama teyze amca başlamış anlatma. Oo, sende sihir var, sende büyü var, sende... Abi kana bakıp nasıl söylüyorum bunu ya? Mübarek neydi o? Patoloji Patalak. <laughs> Bir arkadaşım vardı. Ya bilmediyse sen ne diyor bu patalak. Patolog ya. Abi tahlil yapıyor. Affedersin dışkıdan değil mi? Kandan, dışkıdan, idrardan ne yapıyor? Hastalık buluyor. Abi sen bakıyor, kana bakıyor. Oo, sende sihir var. Abi patoloji okullarını kapatalım. 4 tane şeyi nedir o? Hacamatçı abi teyzeyi koyalım fakültelerde. Kan alsınlar, kana baksınlar, söylesinler ne var. Ya yapmayın Allah aşkına. Yapmayın, yapmayın. Bunlar haram ya. Bunlara inanmak günah. Bir rahatladım, bir rahatladım. Adam dedi ki bana diyor ya oğlum bak sen böyle gider kırkına varmazdın. O kendisi geçti ya kırkı. Kırkına varmazdın. Ya ölürdün diyor. Başına neler gelirdi. İyi. Ya abi sen hacamat yaptın. Bunları nereden uyduruyorsun? Söylemeyeceğim.